İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Nazan Hanım beni bekliyordu.
Hanzade Çelebi değil mi?
Evet.
Hanzade Hanım, şu an içeride bir hastamız var. Sizi biraz bekleteceğim ama...
Peki.
Hanzade Hanım buyurun.
Hoş geldiniz Hanzade Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Özlettiniz kendinizi.
Bir yıl oldu değil mi muayene olmayalı?
Aha, evet. Var mı şu sıralar bir şikayetiniz?
Nazan Hanım, bir sıkıntım var ama daha çok psikolojik sanırım.
Nedir o?
İki aydır adet göremiyorum.
Ya.
Sinirlerim çok bozuk. Biraz zor günler geçiriyorum.
Anlıyorum. Masaya bir geçin Hanzade Hanım. Hem simir testinizi yapalım hem de bir kontrol edelim bakalım neymiş bu adet gecikmesinin sebebi. Tahmin ettiğim gibi.
Nedir tahmin ettiğiniz Nazan Hanım?
Sizin tahmin etmediğiniz şey. Kalkabilirsiniz Hanzade Hanım.
Neymiş o?
Reglinizin gecikmesi psikolojik değil. Gecikmeniz çok normal. Çünkü hamilesiniz.
Ne?
Duydunuz, hamilesiniz, kutlarım.
Nasıl olur Nazan Hanım?
Allah Allah, neden olmasın Hanzade Hanım? Gayet sağlıklı bir kadınsınız.
Ama olamaz. Gerçekten emin misiniz?
Eminim Hanzade Hanım. İsterseniz ultrasondan gösterebilirim size.
Nasıl olur bu?
Hanzade Hanım, iyi misiniz?
Başım dönüyor.
Aa, oturun şöyle, gelin. Oturun. Bir bardak su getir.
Tamam.
Hanzade Hanım.
İyiyim Nazan Hanım, daha iyiyim.
Buyurun Hanzade Hanım.
Teşekkür ederim.
Sizi tepeden tırnağa bir muayene edelim, ne dersiniz? Gerekirse hastaneye gidelim.
Yok, bir şeyim yok gerçekten. Bir an başım döndü. Heyecandan herhalde.
Size bir takım ilaçlar yazdım. Muhakkak alın.
Çıkar çıkmaz alacağım. Her şey için çok teşekkür ederim Nazan Hanım.
Bari arkadaş sizi geçirseydi.
Yo, hiç gerek yok. Gerçekten. Oturmak iyi geldi.
Emin misiniz?
Gayet iyiyim. İyi günler.
İyi günler.